Selamlar. Bugün taş boyama yapacağız çocuklarla. Böyle değişik değişik fırçalarımız var. Bunu yani paketin içinden bir tane fırça çıkıyor ama ben bunu ek olarak aldım yedek.
Ya.
Şöyle taşlarımız var. Boyalar nerede anneciğim?
Burada. Bu.
Böyle de altı renk boyamız var. Başlayalım bakalım. Bir taş Deva'ya, bir taş Kemal'e, bir tane de kendime boyayacağım.
Ben de kendimi boyayacağım.
Sen de kendine boya. Açalım bakalım renklerimizi. Evet, Kemal mavi boyayı seçti. Deva sarıyı seçti. Ben de kırmızıyı seçtim. Şöyle taşı boyuyorum.
Ben de taşı boyuyorum.
Yapın bakalım benim gibi. Boya bakalım Kemal'cim. Şöyle yavaş yavaş bak böyle böyle. Dur. Böyle evet. Aa, sarı lacivert yapmışsın. Fenerbahçeli. Aferin. Sen Devacığım. Evet. Yavaş yavaş o şekilde boyayabilirsiniz.
Anne başlıyorsa mi?
Şimdi başka renge geçmek istediğimiz zaman fırçamızı suda temizliyoruz. Tamam mı? Bak böyle. Şimdi ben bunu iyice burada temizliyorum.
Ben de söyleyeceğim.
Tamam.
Bak kırmızı oldu.
Maviyi alayım ben şimdi.
Oo.
Şöyle yarısını maviye boyayayım.
Kırmızı.
Tamam. Bu şekilde devam edin bakalım. Bakın ben yarısını lacivert, yarısını kırmızı yaptım. Şimdi böyle yeşille de böyle böyle şekiller yapabilirim. Şöyle şöyle üstüne.
Bak ben yapıyorum.
Sonra böyle tahta koymuşlar. Bu taşları da tahtanın üstünde kurutup yapıştırabiliyoruz oraya. Hadi bakalım devam edin. Şimdi sen taşı yeşile boyar mısın Deva? Ben tutayım mı?
Hayır.
Tamam.
Bak anne.
Al biraz fazla boya al. Kemal'cim sen de bunu al. Bu fırçayı al anneciğim. O kurusun. Onu bana ver. Sen bunu al. Sen de şimdi kırmızıya boya taşını. Al bu kırmızıyı. Bakayım Deva. Evet. Bak sarı da kalmış üstünde. Hadi bakayım sen nasıl yapıyorsun Kemal?
Anne.
Boya bakalım taşını. Boya boya iyice bastıra bastıra boya. Aa Deva bak senin ne güzel bir yeşil oldu sarıyla karıştırınca değişik yeşil. Evet bak böyle böyle yapabilirsin Kemal'cim. Şöyle hop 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 hop. Aferin size. Devam edin bakalım. Bakın ben siyaha geçtim.
Anne ağlıyor.
Hepsini siyah boyayacağım.
Bu yaptın mı?
Boyadım. Evet. Şimdi üstüne ne renk şekil yapsam acaba?
Anne ben de gördüm.
Şimdi bu siyah da kenarda kurusun. Benim şimdi aklımda başka bir şey daha var. Onu da yapacağım. Maviden alıyorum.
Ben de şurayım. Aydım.
Bak, Kemal'le Deva'nın baş harflerini yaptım.
Ana. Hesabın taşa taşa.
Bak, Kemal'le Deva'nın baş harflerini yaptım. Bunu da koyalım. Kurusun, hatıra kalsın. Evet, acemisiniz ama olacak zamanla. Güzel mi?
Güzel.
Devacığım. Tam bir ressam edasıyla yapıyorsun.
Taşa taşa.
Evet, yeni bir taş mı aldınız? Aferin size. Bakayım ellerinize. Bakayım. Ay, boya mı oldunuz? Ay Deva, senin ayakların da olmuş. Olsun, böyle böyle öğreneceğiz. Aferin size. Evet, bunlar da eserlerimiz. Cahiliye dönemimiz. Sonra bunları yıkayıp bakalım tekrar kullanabilir miyiz? Deneyeceğiz.
Anne bak burada da Bye bye.
El sallayın bakalım. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.